Arkadaşlar merhaba, Reader at Work bir kitabından metin çevirilerimize devam ediyoruz ve bu videoda birlikte kırk altı meti, kırk altıncı metinden itibaren süremizin el verdiğince okuma parçasını birlikte okuyacağız ve Türkçe'ye çevireceğiz. kırk altı numaralı metnin başlığı John Lennon. A lot of people, birçok insan, remember John Lennon, John Lennon'ı hatırlar. For his music with the Beatles, Beatles ile yaptığı, Beatles grubu ile yaptığı müzikle hatırlar. He was serious and creative. O ciddiydi ve yaratıcıydı. And many young people, ve birçok genç insan, of the nineteen sixties and nineteen seventies, bin dokuz yüz altmışların ve bin dokuz yüz yetmişlerin birçok genç insanı, thought he spoke for them, onların adına konuştuğunu düşünürdü. Lennon was born on October ninth, nineteen forty. Lennon dokuz Ekim bin dokuz yüz kırkta doğdu. In Liverpool, Liverpool, İngiltere'de doğdu. When he was a child, o çocukken, ben burada iken anlamında, he listened to the music of rock and roll singers. O rock and roll şarkıcılarının, like Elvis Presley, Jerry Lee Lewis and Little Richard, işte Elvis Presley, Jerry, e, Jerry Lee Lewis, Lewis and Little Richard gibi rock and roll şarkıcılarının müziklerini dinlerdi çocukken. At fifteen, on beş yaşında, when he was in art school, o sanat okulundayken, Lennon started his first rock group, The Quarrymen. Quarrymen isimli ilk rock grubunu başlattı. Yani kurdu anlamında. The members of the group, grubun üyeleri, were Paul McCartney, George Harrison and Pete Best. Grubun üyeleri Paul McCartney, George Harrison ve Pete Best'ti. Who played the drums? Ki o ne yapıyordu? Davulları çalıyordu diyor. Ee, yani Paul McCartney, George Harrison ve davulları çalan Pete Best idi. The Quarrymen, şöyle arkadaşlar, yani burada aslında bir de virgül var. Ee, yani nedir bu virgülün anlamı? Siz bir e, sıfat tamlaması yapacaksınız. Yani bir sıfat cümleciği getireceksiniz. Bir insanın özel ismini söyledikten sonra onunla ilgili yaptığınız tanımlama sıfat cümleciği virgülden sonra kullanılır. E, cümlenin sonunda ise eğer cümlenin ortasında yer alıyorsa başladığı ve bittiği yere bir virgül koyulur.
The Quarrymen later changed their name to the Silver Beatles. Quarrymen grubu daha sonra isimlerini Silver Beatles olarak değiştirdi. And then ve sonra da The Beatles, sonra da Beatles olarak değiştirdi. When Pete Best left the group, Pete Best gruptan ayrıldığında Ringo Starr joined the Beatles. Ringo Starr eklendi, katıldı Beatles'a as the drummer, as olarak, davulcu olarak. Between nineteen fifty-eight and nineteen sixty-two, bin dokuz yüz elli sekiz ve bin dokuz yüz altmış iki arasında the group played in the nightclubs. Grup gece kulüplerinde çaldı. In Liverpool and Hamburg, Germany, Alm-, e, Liverpool'da ve Almanya, Hamburg'da. Then the Beatles made a record called I Wanna Hold Your Hand. Sonra Beatles bir plak yaptı. I Wanna Hold Your Hand adında, Türkçe karşılığıyla Elini Tutmak İstiyorum adında. Şu wanna e, konuşma dilinde want to'nun, istiyorumun e, arkadaşlar e, şöyle söyleyeyim, kestirme söylenişi. And had their first big success in Britain ve Britanya'da ilk büyük başarısını elde etti. Please Please Me came, bu da diğer bir şarkı. Ee, Please Please Me came a short time after that. Ondan kısa bir süre sonra geldi. And it became number one ve bir numara oldu. Lennon was both a singer and a songwriter. Both her ikisi de demek. Lennon hem bir şarkıcı hem de bir şarkı yazarıydı. He wrote many of the Beatles songs. O Beatles'ın şarkılarının çoğunu yazdı. Beatles sonu zaten S ile bittiği için arkadaşlar tekrar bir sahiplik s'i koymuyoruz. Sadece apostrofunu koyuyoruz. Ee, songs and most of the songs ve şarkıların çoğu da became number one all over the world, all over the world, dünyanın her yerinde demek. Dünyanın her yerinde bir numara oldu. They were romantic and intelligent. Şarkıları kastediyor they. Onlar romantik ve zekiceydi. And today's musicians ve günümüzün müzisyenleri still play them. Hala onları çalar. Lennon did not only make music and films with the Beatles. Lennon Beatles ile sadece müzik yapmadı ya da film çekmedi. He also wrote two books. O aynı zamanda iki kitap yazdı. The first one in nineteen sixty-four, e, ilki bin dokuz yüz altmış dörtte and the second one a year after that ve ikincisi ondan bir yıl sonra.
In nineteen sixty-seven, bin dokuz yüz altmış yedide he acted in a film called How I Won the War. O How I Won the War, Savaşı Nasıl Kazandım adında bir filmde oynadı. Acted. On December eighth, arkadaşlar tarihlerin günü veriliyorsa günü olduğu zaman onun önüne mutlaka bir on koyuyoruz. On December eighth, sekiz Aralık nineteen eighty, bin dokuz yüz seksende John Lennon died in New York. New York'ta öldü. Shot dead outside his apartment building. Ee, işte apartman binasının dışında vuruldu. Vurularak öldürüldü. Yani shoot vurmak demektir. Onun ikinci hali shot'tur. Shot dead olunca da vurularak öldü anlamında. Every year, her yıl, thousands of people come together in New York Central Park. Her yıl New York Central Park'ta binlerce insan, thousands of people come together, bir araya gelirler. To remember him, to için anlamındadır. Onu hatırlamak, anmak için. For many people in the world, dünyadaki birçok insan için, he was someone very special. O çok özel biriydi. Bir sonraki metnimiz kırk yedi numaralı metin arkadaşlar. Şimdi bu bir P D F metin ve bunda çok yazım hataları oluyor. Yani şurada da bir yazım hatası olabilir, bilmiyorum. Yani orijinal metin de elimde olmadığı için e, ki muhtemelen öyle. By Tom, Tom Cousin diyor. Tom Cousin tarafından. Ama şunun gerisi nedir emin değilim. Emin değilim olmadığım için de saçmalamayacağım. Elimde de başka metin yok şu anda. Sizin elinizde metniniz varsa kırk yedinci kırk yedi numaralı metnin başlığının ne olduğunu zaten görüyorsunuzdur orada. Yani ne bileyim sanki e, to e, eat, işte yemeğe gitmek için gibi bir şey var gibime geliyor. Neyse, dediğim gibi saçma, saçmalamak da istemiyorum çünkü net bir görüntü yok. P D F aktarırken bozulmuş bu belli ki arkadaşlar, e, kim aktardıysa. A few days ago, e, ben internetten aldım bunu. A few days ago, birkaç gün önce, I was in Cornwall, ben Cornwall'daydım. The northern suburb of Bristol, Bristol'ın kuzey banliyösü. It isn't big, fazla büyük değil diyor. Ya büyük değil. About, yaklaşık fourteen thousand people live there. on dört bin kişi yaşıyor orada. I thought, burası W olacak. There weren't any good restaurants in Cornwall. Ben düşünüyordum, sanıyordum anlamında I thought. Cornwall'da işte hiç iyi restoranlar olmadığını düşünüyordum. I thought there were only some pizza houses. Ben işte orada sadece pizza evlerinin olduğunu and a few hamburger cafes ve birkaç da hamburger kafesi olduğunu sanıyordum diyor. But I was wrong, ama yanılmışım.
A friend took me out to dinner last Saturday. Bir arkadaş geçen cumartesi beni yemeğe götürdü. We got off the bus at Cornwall Central. İşte Cornwall merkezde otobüsten indik. Get off inmek demek. And walked down George Road ve George Caddesi'nden aşağı yürüdük. To the post office, postaneye doğru. Then sonra we turned left into a little street called West Lane. West Lane adında küçük bir caddeye sola döndük. Sola küçük bir caddeye döndük. We walked a few meters, birkaç metre yürüdük. And we entered a small restaurant ve küçük bir restorana girdik. The Raja Restaurant has six tables. Raja Restoran'ın altı tane masası var. And there wasn't anyone there when uh, we arrived. When we arrived. Ee, arkadaşlar zaman bağlaçlarının olduğu cümlelerde daima zaman bağlacından başlamanızı tavsiye ederim. Anlamı cuk, cuk oturtabilmek için. Vardığımızda there wasn't anyone there, orada kimse yoktu. We had a wonderful Indian meal there. Orada harika bir Hint yemeği yedik. The tandoori chicken was very tasty. Tandoori e, işte e, tavuğu e, çok lezzetliydi. And the curries were hot and delicious. Ve soslar e, acı ve lezzetliydi. The wine was good and cheap. Şarap iyiydi ve ucuzdu. The fruit salad was really exotic. Meyve salatası gerçekten egzotikti. And the meal cost. Cost'un birinci, ikinci, üçüncü hali hepsi cost arkadaşlar. Fiil. Ama tabii burada simple past geldiğimiz için öteden beri. Yemek tuttu only twelve pounds for two. Yani iki kişi için sadece on iki pound tuttu. İyiymiş. Bütün bunları yiyip on iki lira verdiğini iki kişi düşündüğünde çok iyi rakam. Try it but hurry. Deneyin diyor bunu. But hurry, ama acele edin. You can't seat fourteen thousand people at only six tables. on dört bin kişiyi bir de espri yapmış kendi kendine. Ee, sadece altı masaya oturtamazsınız diyor. Seat fiil olarak kullanıldığında işte oturmak ya da e, arkasından nesne geliyorsa oturtmak anlamına gelir arkadaşlar. Bundan sonraki metne bir bakıyorum uzun mu kısa mı diye. Ee, yani biraz zaman alacağını düşündüğüm için arkadaşlar e, bu metne girmek istemiyorum. Bunu da başka zamana bırakıyorum. Başka bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.